İşin e, sizin tarafınızda ilgilen kısmına geldiğimizde özellikle çok ciddi emeklerle e, e, oluşturulan bir işveren markası stratejisi oluyor. Bunlarla ilgili içerikler oluşturuluyor ama bunların bir de consume edilmesi lazım. Yani çalışanlar tarafından alınması, içselleştirilmesi ve ondan sonra da o, o e, mesajların aslında bir çalışan bağlılığına dönüştürülmesi gerekiyor aslında noktada. Bir çalışan uygulaması da bunun için harika bir platform. Yani gerçekten bu içerikleri doğru kişilere, doğru hedef kitlelere, doğru şekilde e, iletebiliyorsanız gerçekten işveren markası stratejisi, stratejinizi de aslında içeride çok daha hızlı bir şekilde ve doğru şekilde yaymış oluyorsunuz diyebiliriz. Bu, bu noktada da etkili iletişim için içerikler de tabii ki e, zaten orası sizin uzmanlık alanınız. Orada çok ciddi bir şekilde üretilip paylaşılabilecek bir ortam sağlıyoruz aslında e, çalışan uygulamalarıyla. Üç yönlü iletişim dediğimiz şey aslında çok önemli. Çünkü şirketler e, biraz önce söylediğim gibi kendi şirketlerin farklı lokasyonları olabiliyor. Aslında şirketler farklı lokasyonlarındaki çalışanlarına bildirimler, haberler, duyurular gönderebilmeli. Ama aynı zamanda şirketler bu iletişimi kurarken çalışanlar da farklı lokasyonlardan şirketlere fikirlerini, geri bildirimlerini gönderebilmeli. Bu da aslında iki yönlü iletişime sağlıyor. Üçüncü yön ise aslında çalışanların kendi arasındaki etkileşimini arttırabilmeli. Yani bir çalışan uygulaması onlara sosyal bir ortam sunarken onların aynı zamanda çalışan çalışanların kendi aralarında sosyalleşebilecekleri, aynı bir sosyal medya platformu gibi kullanabilecekleri bir ortamda sunabilmeli diye düşünüyoruz.